Evet arkadaşlar. Kombinimiz bu şekilde. Bunu düşündüm bir saat ve siyah pantolon, siyah tişört giymeye karar verdim. Arkadaşlar ya saçlarım da bugün vallahi enfes oldu ya. Böyle oldu yani. Çok iyi oldu saçlarım. İnşallah böyle kalırlar. Amin. Şimdi evden çıkıyoruz. Dershaneye gideceğiz ve bilmiyorum, o kadar biliyorum ben de. Her şeyi de ben mi bileceğim canım? Arkadaşlar kapıya tel yaptı dedem. Cookie çıkmasın dışarı diye. Şuna bakar mısınız ya? Bye bye. Görüş baba. Görüşürüz babaanne.
Yes bro, bana
Dur başa kafanı at, tamam mı? Enes Batur gibi. O oydu değil mi?
Tamam sen onu yap, ben hi guys yapacağım.
Enes Batur gibi ya. Evet ben sen kafana sor sana çevireceğim.
Sen onu yap, ben hi guys bro yapacağım.
Tamam.
At kafanı.
Hi guys bro, bugün final dersindeyiz. Mevlüt'ü test ediyoruz.
Şimdi size sorular soracağım. Tamam mı? Şimdi. Bir kız var.
Bir kız mı var?
Bir kız var. Tamam bu yok.
Ortaya mı?
İkimize birer kız.
Aynen.
Evet.
Şimdi çok da güzel değil.
He.
Ama zengin. Diyor ki sen evden çıkmayacaksın, evde oturacaksın. Ben sana bakacağım. Kabul eder miydiniz?
Hayır.
Neden?
Ne zenginlikteyim ne tipteyim. Ben sana bakacağım dediği yerde bende bitti. Çünkü ilişkilerde erillik dişillik seviyesi var. Kız şöyle eril olursa ben o topa girmem. Hi guys bro.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben eve kapattığı için. He, değil mi?
Ben de ondan dolayı.
Dışarı kapatsa okeydim ha.
Ben de ondan dolayı. <laughs> Değil mi? Kulübede. Mevlüt alalım kemik.
Hayır, tamam. Arada
Ama arkamızdan güneş vuruyor. Çıkıyor muyuz?
halı sahaya gidebilirsiniz.
Halı sahaya gidiyor
<laughs>
Oha oğlum, halı sahaya gidiyorsak tamam.
o zaman baba tamam. Ama tipi ne kadar o? Onun üzerinden kaç?
6.
Ha, 6 ise.
6.
Oluru var.
Ama iyi kız.
İyi kız, çok iyi.
Sohbeti sarıyor mu?
Evet, gözü sizden başkasını görmüyor. Çok komik ama evden çıkmayacaksınız.
Oğlum evden de.
Mevlüt eve gelebilecek mi? Oturmaya falan.
Ve gelir.
Ha, birisi eve gelebiliyor.
Kızla konuşmuyorsunuz sadece.
Peki şey olsa mesela sevgilim var.
Heh.
Evlendim o kıza da ben.
Evet.
Onunla birlikte çıkabiliyorum değil mi? Beraber gezebiliyorum.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman tamam abi tamam aradığımız odur zaten.
O zaman tamam amına koyayım, manyak mısın?
Oha, siz de ne anladınız ki?
Ya tipi çok
Ben biz komple eve kilitleyecek.
biz eve kilitleyecek sandım. Kendi de dışarı çıkmayacak ama.
Yok yok.
Çıkamaz.
Yo, çıkar.
Ama gözü bizden başkasını görmüyor.
Görmüyor, görmüyor.
Şuraya çıkar bak.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim, çok darlamamak lazım. Alternatifi de burada. <laughs> İkisinden birini gezer.
Peki ilerideki sevgilinizin erkek arkadaşı olabilir mi?
Şöyle olabilir.
Heh.
Çocuklar benim de arkadaşımdır. Toplu buluşuruz. Benim olduğum
Hayır, baş başa buluşacak.
Siktirsin gitsin Allah.
<laughs> Mesela diyor ki ya aşkım bugün benim doğum günüm evet ama işte canlarla kutlayacağız.
Siktirsin gitsin yani.
Bir siktirsin gitsin.
Benim bir şey diyeceğim. Arkadaşı olmasını zaten bırak.
Bak geçtim, doğum gününü benimle kutlamayız ha.
Yani okey işte aşkım canlar plan yapmış hadi gel. Beraber okey. Anladın mı?
Ben buna da okey değil.
Beraber okey mesela
Ben de okey, o da.
Ben değilim ama.
mekan ayarlamışlardır böyle, tamam mı? Kalabalıktır.
Cuma ona mı kaldı amına koyayım benim sevgilimin şeyi?
Arkadaşları sana sormadan ne planı yapıyor?
Ha o da var evet, onu hiç düşünmedim.
Terbiyesize bak ya.
Onu hiç düşünmedim.
Bence de. Bir de <laughs> evleneceğiz ama köye taşınacağız diyor ve inek falan bakacaksınız.
Can seni bulacağım oğlum. Kimin köyünü? Benim köyümse okey.
Hayır, kızın köyü. İnek bakacaksınız.
Sizinki iç güveysi.
Yani kız sandığım kadarıyla koca istemiyor. Köpek istiyor, evi koruyacak.
Evet.
Oğlum.
Ya
<laughs>
Kangal istiyor bir tane.
<laughs> hayır öyle değil yani şöyle.
Kız nereli şimdi? Köyün neresi olur? Ben belki Salınköy'den alacağım, aynı köyden.
Kız şeyli.
Okuma yazma biliyorum.
Kars.
Aa bitti.
Bir.
Yok yok.
Peki kızın ayağı çirkin.
Devamını anlatmana gerek. Devamını anlatmana gerek.
Peki kızın ayakkabısından su içer miydiniz? Biraz
Kızın ayakkabısından 3 öğün yemek. <laughs> Bunlar şimdi videoya çıkacak.
Tabii kesmeden koyacağım.
Burayı atacağız. Burayı atacağız.
Ayak muhabbetini kes.
Hayır ayaktan değil, sigara.
Yok ayak muhabbetini kes.
Ayak hapur hapur var ya.
Yani
Muhabbetini kes. O da videoya çıktı. Kamera arkası. Arkadaşlar hep şakaydı.
Yok.
Hep şakaydı.
hepiniz yalancısınız. Şimdi kahkülüme bakmayın. Biz şu an matematik dersindeyiz ama yemin ederim bu matematik dersine gelmeden önce matematiğim daha iyiydi.
YouTube'dan alarak bir şey olmak istiyorum. Merhaba arkadaşlar, abone olmayın.
Abone oldun mu?
Abone oldum tabii ki de.
Heh.
Bütün videolarımı beğenin.
Burada da B'nin neydi en büyük değerini istiyor. C'yi burada ya 7 ya da 8 verebiliriz. İkisini de verdiğimiz zaman çarpımları birinin
Peki bizim dershanemizin arabası olduğunu biliyor muydunuz?
Fren. Evet şimdi
Geri vites var mı?
biz ileri gidiyoruz. Geri yok bizde kardeşim.
Ne diyorsun ya?
Armudun dalı uzun. Almanya'dan geliyorum aslında. Burada çok zorlanıyorum ders çalışmaktan. Arkadaşlarım bana çok iyi davranıyorlar. Arkadaşlarım olmasa ben okula gelmezdim. Öyle Almanya'da hayat çok güzel. Görüşürüz. Ön kaldırın onu. Tamam.
Cuma bu nasıl merdivenden çıkacak ama? Yol verebiliyor musun asıl?
Cuma şarkısı
Bu merdiven mi çıkıyor normalde?
Oğlum böyle daha iyi lan.
Ötüyor bak. Patlayıcı.
Arkadaşlar vlog çektiğimi unuttum ya. Ben eve geldim. Şarjım 8. Odamda konuşacağız. Size bugünün kritiğini yapacağız sizle beraber. Ondan sonra bu video kapanacaktır. Şimdi eve gidiyorum. Dondum, çok soğuk. Ama bugün bir hayat güzeldi ya. Bugün yani ben size şeyi söylemiş miydim? Arkadaşlarımı çok sevdiğimi. Çünkü hepsini seviyorum. Hepsi benim bir tane o kadar mutluyum Allah. Biraz şanslıyım. Aşk konusunda çok şanslı olamasak da galiba arkadaşları da yani Allah bir yerden aldı, bir yerden de verdi demek lazım. Bence. Çok şükür odamıza geldik. Arkadaşlar bu videoyu artık burada kapatıyorum. Çünkü ben birazcık ders yapacağım. Sonra da ben yatış yapacağım. Bugün de böyleydi. Dershanede bir günüm nasıl geçiyor? Böyle geçiyor işte. Çıkıs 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 çıkıs. Yani bugün bir matematik dersine girdim. Lanet olsun. Girmeden önce daha iyi bir matematikteydim. Yani öyle bir dersti. Bu şekilde. Bir de bakın size bunu soruyorum ama yapacağımdan değil ama saçıma sarı ışıltı attırayım mı? Şimdi diyeceksiniz ki Eylül, kahkülüne de bokum yaptıracaksın. Bilmiyorum kanka, bilmiyorum. Belki biraz uzadıktan sonra mı? Bilmiyorum ya. Bilmiyorum bak, bana bunu diyorlar. Benim aklım karışıyor. Ceylin de dedi zaten. Ceylin. Bak. <laughs> Bana bunu diyorsunuz. Ben zaten bir yıldır bunu düşünüyorum. Of. Yapsak mı ya? Bir çılgınlık. Yazın belki, yazın belki. Evet, yazın olabilir, yazın olabilir ama kışın hayır. Ve azıcık. Ben kumral olmayı seviyorum ya. Ben sarışın olmak istemem. Fark ettiniz mi? Ben konuştukça konuşuyorum. O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi de çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Görüşmek üzere. Bu arada ben size hepinize bir dua edeyim. İnşallah hayalinizdeki üniversiteyi kazanırsınız ve oraya gidince de çok mükemmel bir arkadaş grubunuz olur. Çok eğlenirsiniz. 4 yılı doya doya yaşarsınız. Üstüne mezun olmadan işinizi bulursunuz. Amin. Daha ne diyeyim? Yani daha size nasıl bir iyilik yapabilirim ki? Babanız bile bu kadar iyilik yap... Tövbe tövbe sus. Bu arada baba, sana buradan sesleniyorum. Baba. Babam benim yaptığım makarnayı yemedi. O yüzden onunla arama biraz mesafe koydum. Yaptığım makarna ne biliyor musunuz? Körili tavuklu makarna. Yani bir insan bunu nasıl yemez? Bu arada ben onu çok güzel yaparım. Matematik ne kadar zor. Ya bizim dershanede bir Mevlüt ismi kendisinin. Ben hayatımda böyle bir insan görmedim. Ya hayır ama bunu nasıl beceriyorsunuz? Bu matematik ya bu tık tık. Mesela hoca bile onun kadar bilmiyor diye düşünüyorum artık yani. Bu hocadan bir tık daha iyisi gibi geliyor gözüme benim. Ama matematik yapanlar yani hayran kalıyorum. Hayran kalıyorum. Hüsamettin Hoca'nın en büyük fanı benim bence. Hüsamettin Hoca'yı da çok severim. Benim en sevdiğim hoca kim biliyor musunuz? Hüsamettin Hoca. Neyse ben konuşmayacağım daha ya. Uf, kapatıyorum videoyu. Ders yapmam lazım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Bir dakika, bir dakika. Çok bombastik bir olay anlatmayı unuttum. Daha demin biraz hızlı anlatayım. Hemen tutmayacağım size bir iki dakika. Daha demin Cookie'nin, köpeğim yani, şeyi vardı, su kabı. Ona su koymaya lavaboya gittim. Musluğu tuttum. Elime bir şey geldi. Ne? Osuruk böceği. Öptüm sizi. Bay bay.